Sevgili öğrencilerimiz, merhaba. 2022 liselere giriş sistemi kapsamındaki merkezi sınav 5 Haziran 2022 Pazar günü iki oturum halinde gerçekleştirilecektir. Birinci oturum 9.30'da başlayacaktır. Sözel alandan oluşan 50 soru için süre 75 dakikadır. İkinci oturum 11.30'da başlayacaktır. Sayısal alandan oluşan 40 soru için süre 80 dakikadır. Birinci oturum sonunda verilecek 45 dakikalık arada ihtiyaçlarınızı giderebilir, okul bahçesine çıkabilirsiniz. Tüm öğrencilerimiz kendi okullarında sınava gireceklerdir. Okul bahçe kapısından sadece öğrencilerimiz içeriye alınacaktır. Cep telefonu ve benzeri iletişim araçlarıyla kesinlikle sınav binasına girmeyiniz. Herhangi bir sağlık sorununuz var ise sınav görevlilerine bilgi veriniz. Sınava giriş belgeniz sıranızda hazır olacaktır. Dağıtılan cevap kağıdınızı kontrol ediniz. Size ait olduğunu anladıktan sonra cevap kağıdı üzerindeki kitapçık türünü kodlayınız ve imza bölümünü imzalayınız. Cevap kağıdına işaretlenmeyen cevapların değerlendirmeye alınmayacağını unutmayınız. Sınav bitiminde sınav evraklarınızı sınav görevlilerine teslim ediniz ve salon yoklama listesini imzalayınız. Siz değerli öğrencilerimiz için bazı hatırlatmalarda bulunmak isteriz. Sınav gecesi erken yatınız. Sabah erkenden kalkarak rutin kahvaltınızı yapınız. Geçerli kimlik belgenizi yanınıza almayı unutmayınız. En az 2 adet koyu siyah ve yumuşak kurşun kalem, kalem tıraş ve leke bırakmayan yumuşak silgi ve içme suyunuzu yanınıza alınız. Sınava girecek tüm öğrencilerimize başarılar dileriz.